Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili 5. sınıflarım ikinci senaryo ile karşınızdayım. Yine arkadaşlar söyleyeyim, yazılının PDF açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çıktı alıp çözebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir duvarın boyu 3 metre, eni ise 6 metredir. Yaptığı tablolarını evinin duvarına asmayı seven ressam Rana duvarına kenar uzunlukları birer metre olan iki tane tablo asmış arkadaşlar. Kare şeklinde, dikkat edin. Buna göre duvarın tablolar dışında kalan alanı kaç metrekaredir diye sormuş. Arkadaşlar duvarımızın boyunun 6 metre, evet kaleme geçeyim. Boyunun 6 metre, yani eninin diyelim, özür diliyorum. Eninin 6, boyu yüksekliğinin diyelim 3 metre olduğunu söylemiş mi bize soru? Evet söylemiş. Ve arkadaşlar ne yapmış? Şimdi normalde hiçbir şey asılmasaydı alanı nedir duvarın? 6 çarpı 3, yani kısa kenar uzun kenar gibi düşünebiliriz veya işte iki kenarın çarpımında 6, 12, 18 metrekare olarak bulur muyduk? Bulurduk. Ancak ne yapmış arkadaşlar? Tablo asmış ve bu tabloları bir kenarları birer metreymiş. Aman dikkat edin arkadaşlar. 1 metrelik bir tablo, bakın birer kenarları birer metre ise alanı nedir? 1 çarpı 1'den 2, 1 çarpı 1 nedir arkadaşlar? Kim söylemek ister? Evet, bence siz söylediniz. 1 çarpı 1, 1 metrekare midir? Evet. Aynı şekilde bakın, buranın alanı 1 metrekare. Buranın alanı da 1 metrekare midir? Evet. O zaman ben 18'den 1 artı 1, 2 metrekarelik alanı çıkarttığımda geriye kalan alan neymiş arkadaşlar? 16 metrekareymiş. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hemen ikinci sorumuza devam edelim. Geçemedik tabii. Evet. Geçelim. Hı. Neden geçemiyoruz? Evet, geçtik. Kısa kenar uzunluğu 6 metre, uzun kenar uzunluğu 17 metre olan bir dikdörtgenin diyor. Kısa kenar uzunluğu 4 santim arttırılıp uzun kenar uzunluğu ise arkadaşlar 2 santim azaltılmış. Buna göre diyor alanında ve çevresinde nasıl bir değişim olur? Acaba artacak mı, azalacak mı? Artacaksa ne kadar artacak, azalacaksa ne kadar azalacak? Bunları sormuş. Hemen arkadaşlar bir dikdörtgen çiziyorum izninizle. Bu dikdörtgenimizin arkadaşlar kısa kenar uzunluğu 6 santimmiş. Uzun kenar da 17 santimmiş. Şimdi kısa kenar uzunluğunu arkadaşlar 4 santim arttırıyorum. Kısa kenarım neydi? 6 idi. 6'yı 4 arttırırsam ne olur? 10 santim olur mu? Şöyle bir tık daha büyük çizeyim hatta. 10 santim.
Uzun kenar uzunluğuna da dikkat edin, 2 santim azaltacağım. 17 idi. 2 santim azalttığımda nedir? 15 santim kalır mı? Kalır. O zaman şöyle biraz kısa çizmeye çalıştım. 15 santim. Yeni dikdörtgenimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim bize hesaplamalar yaptıracak. Alanından başlayalım. Arkadaşlar alanı neydi? İlkinin alanını bir bulalım mı? Alan neydi arkadaşlar? Kısa kenar ile uzun kenarının çarpımıydı. 17 ile 6'yı çarptığımda 6 kere 7 42. Elde var 4, 6 1 daha. 6 1 daha 6, 4 daha 10. 102 santimetre kare miymiş ilk etapta? Evet. Acaba şimdi kaç oldu? Hemen hesaplıyorum. Turuncu kalemimi aldım. Alan yazdım. 15 ile 10'u çarptım. Direkt şöyle 150 yazsam herkes neden yazdığımı anlar mı? Bence anlar. Unuttuk diyelim, 150 ile 10'u arkadaşlar şöyleli çarpabilirsiniz. Bir problem çıkmaz. Ama 10 ile çarpma yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Yanına 1 0 atabiliyorduk kolay yoldan. Anlaştık mı? Anlaştık. Gelelim. O zaman şöyle bir yorum yapabilir miyim? Alan artmış. Alan artmış. Hatta 150'den şöyle yapalım. 150'den 102'yi çıkarttığımda 100, pardon özür diliyorum. 48 santimetre kare artmış desem, artmış yazsam doğru olur mu? Çok da güzel olur. 48 santimetre kare alanımız artmış. Bu cepte. Gelelim çevreyle ilgilenelim şimdi. Buranın bir çevresini hesaplayalım arkadaşlar. Çevre nedir? Bir noktadan başlıyorum, tel çekiyorum. O teli sonra açıyorum. Bu bir çevreydi. 17 ile 6'yı topluyorum. Sonra bir daha 17, sonra 6'yı. Veya bir önceki senaryomuzda anlattık. Yine tekrar edelim. Kısa kenarla uzun kenarı topluyordum arkadaşlar. Ve onu 2 ile çarpıyordum. Bunu da hatırladık mı? Hatırladık. O zaman kısa ile uzun bir toplayalım. 17 ile 6'yı bir toplayalım arkadaşlar. Ne olur? 23 oldu mu? Oldu. 23'ü 2 ile de çarptığımda cevabımı 46 santim olarak buldum mu? Buldum. Alanım ilk etapta 46'ymış. Acaba şimdi arttı mı azaldı mı? Haydi hesaplayalım. Mavimi aldım. Çevre diyelim yine. Çevremizi hesaplıyoruz arkadaşlar. 15 ile 10'u önce toplayalım. 15 artı 10 nedir? 25. 25 ile 2'yi çarptığımda ne oldu arkadaşlar? 50 santim. Ana! Alan ne kadar artmış arkadaşlar? Alan artmış. Ne kadar artmış? Yine 4 santim. O zaman 4 santim artmış yorumunu yapabiliriz. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Birinde 48, hatta şu sıfırı sileyim ya, garip duruyor. Birinde alanımız daha doğrusu 48 santimetre kare artmışken çevremizde 4 santim artmıştır diyebiliriz. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. O zaman 3. sorumuzda karşınızdayım.
Evet. Yukarıda eş parçalara ayrılmış ve bazı parçaları boyanmış bir kesir modeli verilmiştir. Buna göre diyor ki arkadaşlar yüzde kesir gösterimini istiyor. Yüzde gösterimini istiyor. Ondalık gösterimi istiyor. Haydi yapalım. İlk olarak arkadaşlar tüm nasıl buluyordum kesirlerimi? Toplam kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayrılmış mı? Ayrılmış. 5 parçanın kaçı taranmış arkadaşlar? 3'ü taranmış. Kesir gösterimi cepte mi? Cepte. Geçtim. Şöyle yapayım. Kesir gösterimim burada. Geldim, rengimi değiştirdim. Yüzde diyor. Yüzde için paydamın ne olması lazımdı? 100 olması lazımdı. Şu an paydam 100 mü? Değil. O zaman şöyle yapayım mı? 3 bölü 5'i paydasını kimle genişletirsem, yani kesrimi, paydam 100 olur diyorum, özür dilerim. Kimle çarparsam? 20 ile çarparsam. 2 ile 20 ile 3'ü çarptığımda 60 oldu arkadaşlar. 5 ile 20'yi çarptığımda 100 oldu. O zaman %60 diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Yüzdeyi de hallettim. Tabii siz sınavda böyle yazmayın, tamam mı? Siz sınavda şöyle yazın arkadaşlar. İşte kesir gösterimi eşittir falan gibi böyle yazabilirsiniz. Ben şu an anlamanız için yapıyorum. Geliyorum ondalık gösterimi arkadaşlar. Siyahla yapalım. Ondalık gösterim için ne gerekiyordu? Paydamın 10, 100 ya da 1000 olması gerekiyordu. Şu an arkadaşlar paydam ne? 100. Bunu kullanayım. Şöyle yazabilir miydim? Sayımı yazıyordum. 2 basamak geldim. Bakın 1, 2 şöyle oldu mu? Oldu. Yani şu sileyim de. Yani 0 tam %60 oldu. Hocam ben şöyle yazdım. Acaba doğru mu? Kafam karıştı ama. Çok da doğru olur. Tamam mı? Paşa gönlünüz hangisini isterse kullanabilirsiniz. Çünkü 0 tam 10'da 6 ile 0 tam %60 aynı şekilde 0 tam 1000'de 600 hepsi birbirine eşittir. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hemen arkadaşlar dördüncü sorumuzu karşılayalım. Emre 50 soruluk bir sınavda 10 soruyu yanlış cevaplamış, yanlış cevap vermiş. Buna göre Emre soruların yüzde kaçına doğru cevap vermiştir diyor. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar 10 soruya yanlış mı cevap vermiş? Evet. O zaman 50 sorunun 10 sorusuna yanlış cevap verdiyse kalan 40 soruya doğru cevap vermiş midir? Evet. Emre 40 soruya doğru cevap vermiş. Şimdi diyor ki bana yüzde kaçına doğru cevap vermiştir diyor. Arkadaşlar yüzde 40'ına mı doğru cevap vermiş? Evet. Hayır. <laughs> Neden? Çünkü bize 50 soruluk. Eğer 100 soruluk bir sınav olsaydı %40'ına doğru cevap vermiş derdim. Ama şu an 50 soruluk bir sınav. O zaman şöyle yapabilir miyim hemen? Burayı sildim. 50 soruluk bir sınav olduğu için 50 sorunun 40'ına doğru cevap vermiş. Harika. Bana yüzde gösterimini istiyor bakın. O zaman bunu nasıl yüzdeyle çarparım arkadaşlar? Eğer paydamı 2 ile çarparsam Paydam 100 olur. O zaman 4 ile yani 40 ile 2'yi özür diliyorum çarptığımda 80 oldu. 50 ile de 2'yi çarptığımda 100 oldu. O zaman cevabım %80 olacak mıdır? Çok da güzel olacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman arkadaşlar hemen 5. sorumuzda karşınızdayız. Bir marka şöyle çok da önemli şeyler yazmıyor ama şöyle aldım. Bir marka kalite standartlarını aşağıda verilen tablodaki gibi belirtmiş. Bunun kalite aralığı neymiş arkadaşlar? 35 ile 39 tam yüzde özür diliyorum. Onda 9 arasındaki değerler için birinci tip demiş. İşte 40 ile 44 tam onda 9 arasındakilere ikinci tip demiş. 45 ile ya bunu şöyle okumama gerek yok değil mi? 45 tam onda 0 böyle bir şey yok. Yani 45'e eşit zaten. 49 tam onda 9 arasındaki değerlerde üçüncü tip demiş. Buna göre diyor hangi sınıf? Yani aslında hangi aralıkta olduğunu sormuş soru bana. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar çantaya bakalım. İlk olarak çanta geldim. 37 tam diyor. 37 tam kimle kim arasındadır arkadaşlar? Bakın birincisini söylüyorum. 35 tamla 39 tam arasında. O zaman 37 tam birinci tip değil midir? Harikasınız. Birinci tip yazdım. Gelelim kazağa. Kazak arkadaşlar hangi aralıkta değer alıyor ona bakacağım. 40 ile 44 arasında mıdır? 45 ile 49 arasında mıdır? Siz de söylediniz. 46 tam %86 arkadaşlar kime girer? Üçüncü tipe girer. Üçüncü tip yazalım. Devam ettim. Ceketime baktım. Ceketim arkadaşlar 43 diyor. 40 ile 44 arasında değil midir? Evet. O zaman ikinci tiptir. Ve son olarak şapkam var. 39 tam onda 2 diyor. 35 ile 39 arasında değil midir? Evet, hatta bayağı yakındır. Hani 39 tam onda 2 ile 39 tam onda 9 çok yakındır. O zaman buraya da ne diyeceğim ben yine? Birinci tip diyeceğim. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman arkadaşlar bu soruyu da hemen geçiyorum. Ve ondalı ikinci senaryo ile ilgili arkadaşlar son sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı ikinci senaryoda toplamda 6 soru soracağını söylemiş. Eğer hocamız 6. yani bu senaryoyu seçerse arkadaşlar 6 soruyla muhatap olacaksınız. O soruların da zaten tiplerini çözdük. Aşağıda verilen ifadelerden en büyük olanının 0 tam onda 3 ve en küçük olanın ise %26 olduğu biliniyor. Buna göre V yerine gelebilecek tüm doğal sayıları bulunuz demiş. Hemen yazalım arkadaşlar. <clears throat> İlk olarak en ne diyor? En büyük. En büyüğü yazalım mı? Bu muymuş? Evet buymuş. 0 tam onda 3. Kimden büyükmüş arkadaşlar? Bir de en küçük var. O zaman araya kim gelecek arkadaşlar? Bu gelecek mi? Gelecek. Yani V bölü 100 olur mu? Olur.
Buraya ne gelecek? %26 gelecek. Ne yapacağım arkadaşlar? Hepsinin pay kesir gösterimine çevirmek en mantıklısı arkadaşlar. Eğer üçü farklıysa bakın. Eğer üçü de bize yüzde olarak verilirse direkt yüzdeden hesaplayın. Bir daha onları kesire çevirmeye çalışmayın. İşte efendime söyleyeyim. Hepsini ondalık gösterim olarak verirse onları ondalık gösterim üzerinden hesaplayın. Hepsini işte bir daha kesire çevireyim diye uğraşmayın. Ama hepsini yani üçü de farklıysa sizinle tavsiyem kesire çevirmek en mantıklısıdır. O zaman çevirelim arkadaşlar. 3 bölü 10 mudur ilk etapta? Evet. V bölü 100 zaten kesir olarak. %26 dediğim neydi arkadaşlar? Paydam 100'dü. Pay ise 26. Harika. Şimdi geldim. Ne yapacağım arkadaşlar? Paydalarımın eşit olması lazım. Paydalarımın eşit mi? Hayır. Burada 100 var. 100 var. Burası 10. O zaman ne yapayım? 10'u da 100 yapayım mı? Yapayım. O zaman kimle çarpmam lazım arkadaşlar? 10'la. Şuraya yapayım da bir daha yer şey yapmayalım. 10'la genişlettim de ne olur arkadaşlar? 30 bölü 100 oldu mu? Oldu. O zaman şöyle yazsam direkt olur mu? Çok da güzel oldu. Yani arkadaşlar dikkat edin. V değeri hangi aralıkta değer alıyormuş? 30 ile 26 arasındaki değerler alabilecek. Yani gidip mesela bir 50 işte 20 olamayacak. O zaman 30'dan küçük 26'dan büyük değerleri yazıyorum. 29, 28 ve 27 olur. 26 olur mu? Olmaz. O zaman V değerlerimiz neymiş arkadaşlar? 29, 28 ve 27'ymiş. Bana deseydi ki işte toplam kaç değer alır? 3 derdim. İşte toplamını sorsaydı bunları toplardım. Ya bundan artık soru tarzı üretilebilir arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki senaryomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.